Hadi gelin washi bantları bir düzene sokalım. Reklam çünkü marka görünüyor. Benim aslında çok washi bandım yok. Çok da kullanmıyorum. Ama böyle birkaç tane edevatla onları nasıl kestiğimi ve bunları bir deftere koyarak da nasıl sergilediğimi ya da gerektiğinde baktığımı göstermek istedim. Bu bantları böyle kendi yaptığım bir tek ortalı travel boyutlu bir deftere yapıştıracağım. Burada Fuji dağlı olan klipsimi koydum ama sonra çok kullanamadığım için onu da çıkardım. Kapalı olanları, daha önce hiç açmadıklarımı da açıp tek bir defterde görmek istiyorum. Sonra kenarlarını maket bıçağıyla böyle kesiyorum. Şimdi aslında washi tape ya da maskeleme bandı ya da masking tape, bu çok uzun zamandır kullanılan bir ürün. Washi de aslında Japon kağıdı demek. Ta 600'lü yıllardan bu zamana bu kağıt türü var. 1923'te Japonya'da kurulan Kamoi firması bu kağıdı kullanarak bazı ürünler geliştiriyor. Bunların içerisinde böyle bantlar da var. 2000'li yıllardan itibaren böyle renkli bantların journal'larda kullanılmasını fark ederek bir marka çıkartıyorlar. MT markası aslında masking tape'in baş harflerinin kısaltılması. Bu kağıtlar, daha doğrusu bu bantlar daha önceki washi bantlardan biraz daha farklılar. Daha kaliteliler, kolay yapışıyorlar, kolay çıkartılıyorlar. Aslında elle kesilebiliyorlar, daha doğrusu elle kopartılabiliyorlar. Şimdi burada bir set var, MT band seti. Renkleri gerçekten çok güzel. Onları da buraya şöyle bir yapıştıralım. Kenarlarını yine bu cetvelin farklı uçları yardımıyla bazen tırtıklı bazen de düz kesiyorum. Bir de böyle bir washi kesicim var. Bunun içerisinde 3 tane bant sığıyor. Onu da yaptım. Şimdi şöyle genel olarak bir artık bantlarıma bakabilirim. İstediğimde kullanabilirim. Çok bandım yok zaten. Şimdi burada bu MT'nin reklamı, daha doğrusu üzerindeki kağıt. Bakın şimdi bunu kestiğiniz zaman böyle hafif tırtıklı, kenarı bir parça beyaz ve lifli bir hali var. Bu aslında washi kağıdından yapılmış olduğunu gösteriyor. Mesela bir başkasında deneyelim. Yine böyle tırtıklı bir yüzeyi var. Lif lif olan bir yüzeyi var. Bu kaliteli washi bandın göstergesi. Bu mesela bunun yüzeyinde o tırtık alan oluşmadı. Bu washi kağıdından yapılmamış yani. Siz de böylelikle ayırt edebilirsiniz. Son bir tane daha göstereyim. Bakın böyle hafif beyaz, hafif tırtıklı, hafif rengi değişmiş bir bant. Bu washi tape'in göstergesi.